Herkese merhaba arkadaşlar. Fanatik bir Aile kanalına hoş geldiniz. Galatasaray Fenerbahçe derbisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yani sezonun belki de en önemli maçı. Gerçekten yani e, herhangi bir puan kaybının iki takım içinde bir telafisi yok arkadaşlar.
En-Nesyri gelmiyor.
Yani gönlüm tabii ki de Fenerbahçe'den yana.
İçeri. Fernando Muslera.
İnşallah kazanırız. Puan farkı üçe düşer. Galatasaray'a stres yüklemiş oluruz diye düşünüyorum. Hadi inşallah.
Davinson.
Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Frankowski. Torreira.
Üçün bir...
Şalay.
Evet.
Şimdi Sara.
Ha?
Çok güzel be. Faul var ama öncesinde Sara'ya.
Değil kanka, değil.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı,
Değil.
Öncesinde Sara'ya faul var.
faul.
Çaldı çaldı, sıkıntı yok.
Frankowski top
Ya ne
Çok güzelsin
kaybı.
yapıyorsun?
lan.
Kostić yerden gönderdi.
Lan oğlum bırak aşağı be.
Edin Dzeko. Onun pası Kostic'e.
Çok iyi lan.
Oo!
En-Nesyri içeride.
Yürü.
Kostić ceza sahasında.
Aferin oğlum, bitirdi hata.
Kostić yerden gönderdi. Davinson.
Yapma!
Dışarıya.
Oh.
Yusuf En-Nesyri. Tadic'e doğru. Tadic çevirdi.
Çok iyi En-Nesyri.
Ceza sahasına. Kafa.
Yapma be.
Dzeko sekti. Tadic bir kez daha.
Yapma.
Çıktı çıktı kanka, çıktı.
Lemina. Daha öncesinde de bayrak kaldırıldı.
İrfan siktir git ya.
Eren.
Amına koyayım ya.
Çok güzel. Eksiktin, oyna işte.
Fred önünde.
Geçti o, geçti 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 geçti.
Eren. Sara. Yeni. Ardından Tadic aldı.
Ya yapma ya.
Çok iyi lan.
Szymański. Kostic'e bıraktı. Kostić orta yaptı Muslera.
Aferin oğlum.
Boşta kaldı.
Yapma lan.
Savunma.
Lan.
Gol.
Hayır diyor hakem.
Ya hakem bak. Hayır abi, o faul değil bak.
Vinicius dedi.
Bak o faul değil kanka. Muslera bizim adama takıldı abi.
Ceza sahası içinde yaşananlar.
Kanka bak o faul değil, kurban olayım ya.
Vincic ağlara giden top gol değeri kazanmadı diyor.
Dinliyor. Bakalım.
İşte burada yaşanan pozisyon.
Kanka bak. Bak.
Düdüğünü çaldı.
Böyle yapıyor adam, kurban olayım kanka bak.
Slavko Vincic.
Hangisi Allah aşkına? Szymański böyle yapıyor bak kanka bak bak.
Değişik açıdan görüntüde.
Ya kanka böyle bir şey yok.
Kaleciye dokunduğuna
Ya
Muslera'nın yerde
faul.
yok böyle bir şey kanka.
kaldığı
Var, aç kitabı oku.
Tamam var inlesin abi, yok böyle bir şey.
o noktayı gösterdi.
Var böyle bir şey bu arada, buna yok deme
Szymański, Muslera
Kanka Allah
ya.
ikilisi yaşananlar.
aşkına faulü bence Muslera yapıyor burada ya.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Vara bile gitmez yani. Direkt kaleciye dokunduğu için.
Faul diyor.
Şey yapıyor ya. Ne?
Vincic'in jestleri, mimikleri ekranlara geldi oyuncularla diyaloğu.
Kulak diyor, faul diyor kanka. Var da faul demiş. Of.
Davinson. Davinson da Eren kazanıyor topu.
Ya Tadic.
Çok güzel, çok güzel, hadi.
Barış Alper'e gönderdi. Barış Alper Yılmaz. Çağlar önünde.
Ah be, ah be.
Aslanım Çağlar be. Yürü lan.
Çağlar Söyüncü.
Yürü Viking.
Zamanında girdi araya. Uzun bir top gönderdi.
Allah belanı vermesin değil mi senin?
Eren kesiyor. Bir hücum şansı daha Galatasaray adına.
Kardeşim Yüzüklerin Efendisi'nin de elf olarak oynayacakmış bir sonraki sezonda.
Davinson.
Çağlar çok kötü kanka bu arada ya.
<laughs>
Frankowski.
Çevir şut lan.
Yapma, yapma, yapma ya.
Dzeko'nun baskısı. Dzeko topu kazandı. Edin Dzeko.
Güzel dön, güzel dön, güzel dön.
Kostić yanında.
Hadi abi desteğe git hadi.
Edin Dzeko. Fred'e gönderdi. Fred ceza sahasına.
Aman, aman, aman.
Edin Dzeko. Dzeko Muslera. Fernando Muslera.
Ay ay ay. Pas ne güzeldi lan.
Topu kazandıktan sonra pozisyonun da içinde Edin Dzeko başlıyor savunmada.
Fark yok kanka.
Yapma ya.
Frankowski. Frankowski kaybetti. Oğuz. Oğuz'un pası.
Oğuz uyan Oğuz. Hocam ee bitirdi yani adam hata yaptı, bir şey olmadı ki.
Vincic. Faul dedi.
Faul faul.
Tamam faul de yani beş saniye sonra hata yaptığı için.
Fenerbahçe kullanacak. Görüntüde Frankowski.
Avantajı ver, bıraktı ya kanka. Avantaj kayboldu. Bak şurada faul var.
İşte az önceki pozisyon
Tamam mı? Burada
Tam anladım da o
buydu.
faul var.
avantaj da kayboldu aslında.
Ceza sahasına gönderdi İrfan Can.
Sen ne yaptın? Ay
Ne tuttu la?
Oyun sahibi.
elinden kaçtı sandım.
Ne tuttu la? Çok rahat, çok profesyonel diye bir laf var ya kanka.
Abdülkerim kafayla. Lucas Torreira.
Çok güzel be, hiçbir offside offside yok.
Savunma arkasına. Barış Alper hazırladı.
Aç!
Barış Alper son çizgi. Ceza sahasına gönderdi.
Ya hocam!
Osimhen yerde kaldı. Oyun sürüyor.
Çok basit kanka.
Karar devam. Şimdi Dzeko'ya doğru. Dzeko dokundu En-Nesyri.
Çocuğun itiyor kanka.
Kanka
Osimhen geldi bu
Kostic'e
yok bak.
arada.
bakar mısın? Dirseğine bak. Ya nasıl
Fenerbahçe
Kanka omuz
itmiyor ya?
kulübesinin önüne.
la.
Bak git ya Allah
Kurban olayım omuz bu
Vincic'le şu
aşkına ya.
ya.
anda diyalog halinde ve yaşananlar da ekrana geliyor az önceki pozisyon.
Açmıyor bile omzunu kanka. Az, az önce köşede de oldu aynı pozisyon. Ceza sahası içinde olunca penaltı mı oluyor bu?
Vincic pozisyonu sonrasında Eren koştu, kafayla dokundu
Dışarıda faul yok da.
Aferin oğlum sana be.
Osimhen, aldı topu önüne. Victor Osimhen.
Çok iyisin Oğuz lan.
Oğuz bırakmadı. Sekti arada kaldı.
Ah!
Şimdi yerden Barış Alper'e, Barış Alper.
Yapma yapma yapma.
Şalay'a gelmeden Yusuf son anda genç oyuncu müdahale.
Aferin lan Yusuf. Kardeşim bir dönen topu bir tutun artık ya.
Roland Şalay. Szymański dokundu.
Yapma, faul yok.
Fenerbahçe topu kazandı.
Yapma.
Tadic yerden Szymański'ye.
Ya kardeşim.
Szymański.
Aferin be.
Mario Lemina.
İki tane çok güzel hareket yaptı.
Kostic'in koşusu. Şimdi Şalay. Osimhen'e pas. Sara'ya bıraktı.
Ah! Hayır.
Ah be.
Sara'dan Barış Alper'e doğru.
Çok iyisin lan.
Yusuf. Serbest vuruş. Galatasaray kullanacak dedi Vincic. Uzun gönderdi ceza sahasına. Sekti.
Vurdurma lan.
Davinson Sanchez.
Tamam böyle vuracaksan sen hep vur. Sen hep vur.
Sanchez kanka.
<laughs> Normal.
Bu sezon ilk şutunu çekti büyük ihtimalle.
<laughs>
Yani.
Oğuz Aydın ekranlarda.
Antrenmanlar hariç değil mi kanka?
Tadic'e doğru gönderdi. Davinson karşılıyor.
Ya
Güzel be. Çok
Şalay topu aldı
çok şey yapıyorsun ya.
güzel be.
ortada.
Ya oyna çok güzel be.
Şalay, Sara tekrardan Davinson'a. Davinson yeniden Sara. Gabriel Sara. Şalay.
Çok iyi.
Çağlar bırakmadı.
Hızlı çık. Hızlı. Lan açma şu topu ayağından geri zekalı.
Oyun sürüyor. Fred. Önüne geldi Eren. Yusuf. Gol sesi yok.
Arkadaşlar ilk yarının sonuna geldik. Çok kısır bir ilk yarıydı.
İlk yarı sonucu Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Yani e, pozisyonlar oldu evet ama aslında bildiğimiz Galatasaray Fener derbileri gibi ya. Hep böyle temkinli, çok temkinli oynuyor futbolcular. Hani yap yapacakları hamleyi üç kere falan düşünüyorlar kanka.
Evet, daha sakin. Normalden daha sakin. Normalden çok daha sakin bence.
Evet. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Skriniar.
Arkadaşlar ikinci yarıdayız. İlk yarıdan farklı bir yarı olması dileğiyle.
Abdülkerim. kırk dokuz Rams Park'ta.
Yasin biliyor musun?
Sara ceza
Çok güzel orta.
O nasıl orta lan?
Karambol savunma. Torreira, Torreira.
Püh! Adamsın lan. Küçük enişte.
Out. Lucas Torreira.
Çok kavisi güzel gitti. Oğlum o nasıl bir orta açtı harbiden ya.
Alar. Barış Alper
Barış'ım değil mi?
Hiçbir şey yok.
dokundu.
Oyna.
Fred geldi.
Aferin oğlum, kalk.
Barış Alper yine aldı topu.
Aferin.
Barış Alper ceza sahasına gönderdi.
Vur. Ay.
Son anda.
Uzaklaştır artık ya.
Osimhen eliyle atacaktı, fark ettin mi bir an?
dokuzuncu dakika.
Zor tuttu kendini.
Tehlikeli pozisyon Galatasaray'dan.
Kardeşim bir düşündü.
En-Nesyri.
Yapma ya.
Dzeko koştu. Hızlı bir top.
Böyle bir pas yok bu arada ya.
Kostić geliyor.
Öyle bir pas var da o, o adamla yok.
Frankowski de orada. Frankowski. Kostić.
Kaç değil mi? Yapma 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 yapma.
Sara. Gabriel Sara. Sara yerde kaldı.
Faul yok
Yok
Oyun sürüyor Fred.
ya.
yok.
Çok süratli hareket Fred'den.
Oo!
Bir çalım daha Lemina Fred'den.
Oo! Yürü lan!
Fenerbahçe çıkıyor Fred'le. Fred. Taşıdı topu Fred. Yerde kaldı. Karar serbest vuruş.
Sen de buldun işi
Fred
Büyük
kardeşim yani.
atağı kesti.
oynadı ama kanka.
Çalımlarla gitti.
Harbiden büyük oynadı. Ben dedi Premier Lig'den geldim dedi yani.
Hücumu devam ettirdi. Yerde kaldı faul. Kerim Çağlar karşıladı.
Tamam, Apo yok, hızlı
Ee,
Şimdi Fred.
hızlı hızlı. Geliyor.
Fred. Dušan Tadic.
Çok iyi lan!
Dzeko. Dzeko koştu, topu aldı.
offside var.
Yok.
Dzeko. Dzeko yerden Lemina.
Aferin lan.
Bayrak havada.
Offside de var bu arada.
Var mıydı?
Vardı kanka. Bariz bir on santim falan vardı da. Ne de aferin. Çok iyi.
Dzeko böyle çıktı.
on santim falan vardı kanka.
Çok ince la. on santim falanmış belki.
Bir ayak yani yani.
Ardından Lemina. Dzeko ceza sahasına gönderdi Abdülkerim.
Lan lan lan!
En-Nesyri arkadan koştu. Dzeko'nun
Çok
Ya
pası.
iyi!
yapma ya, yapma ya.
Çok iyi!
Attı. Fred şut dışarıya.
Aferin oğlum, çok güzelsin.
Dzeko'nun baskısıyla Fred'in şutuyla etkili geldi Fenerbahçe Rams
Güzel.
Bencilce.
Park'ta.
Güzel.
Güzel.
Bencil olmasaydı gol olabilirdi. Bomboştu adam.
altmış ikinci dakika.
Bak.
Boş değildi kanka. Nerede boştu ya?
Vurur gibi yapıp sağ çekse bomboştu arkada adam. O değil, eğilemene iyi ki değmemiş.
Tehlikeli geldiği anlar.
Güzel, güzel. Böyle oynayın oğlum.
Köşe vuruşlarıyla duran toplar.
Maç böyle olsun ya.
İşte bu pozisyonda Muslera var.
Okeyim ben kanka yani şu an ilk yarıya nazaran, anladın mı?
Sara yerde Muslera. Oğuz Aydın kaleye doğru.
Lan!
Allah'ım!
Son anda Fernando Muslera.
Ah!
Oğuz sol ayakla topu döndürdü döndürdü.
Oğlum lan! Bir tık daha yukarıda gitse var ya gol, biliyor musun kanka?
Muslera bu şekilde geldi. Parmaklarının ucuyla Muslera.
Çok güzel lan.
Kostic çizgide hareketlendi.
Çok iyisin lan!
Geçti şimdi. Yerden gönderdi En-Nesyri'ye doğru Abdülkerim son anda.
Yapma be!
En-Nesyri'nin önünde Abdülkerim.
İkinci yarıdan biraz daha okeyim bu arada kanka.
Kostic'in ortası. Yerden tehlikeli. Köşe vuruşu kullanıldı.
Gol lan!
Yapma!
Dönen top karambol Muslera.
Fernando Muslera.
Allah'ım!
Bir tehlike daha derbide. Djiku geldi. Arka arkaya vuruşlar geldi.
Söz yok. Yorumsuz.
Fernando Muslera.
Harbiden.
Çok güzel yorumsuz yani.
İşte burada gol şansı tanımıyor. Alexander Djiku. Kafa. Tadic. Tadic de orta. Savunma karşıladı.
Bizde bizde bizde. Ne oldu la?
Vincic düdüğünü çaldı.
Oğlum uzatmada iki dakika oyun durmadı mı kanka?
Derbi sona erdi. Ve maç başladığı gibi golsüz sona eriyor.
Şey değişmeyecekti zaten geçmiş
Rams Park'ta gol sesi yok.
Ya tamam da kanka ya, futbolun nereye gideceğini bilemezsin ki yani. Uzatmada iki dakika oyun durdu la.
Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır.
beş dakika uzatma verdi arkadaşlar. beşinci dakikada oyunu bitirdi. iki dakika durdu. Oyuncu değişikliği falan oldu ya.
Kritik maçta iki takım da sahadan birer puanla ayrılıyor.
Arkadaşlar derbi sıfır sıfır eşitlikte sonuçlandı. Yani bir Galatasaray Fenerbahçe klasiği gibi bir şey oldu artık. Yani bu sıfır sıfırlık derbilerden ben çok sıkıldım gerçekten yani.
Maç sonunda oyuncular
Çok vasat bir futbol vardı her iki taraf içinde ya.
Fenerbahçe taraftarının bulunduğu bölgeye gidiyor.
Gerçekten. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Güvenlik önlemleri eşliğinde güvenlik güçleriyle birlikte oyuncular sahada.
Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bin abone olmamıza çok az kaldı.
Derbinin sonunda İstanbul'da Rams Park'ta soğuk bir pazartesi akşamında
Yani istatistiklerde görüyoruz. Videoları izleyen kullanıcıların yüzde doksan beşi abone olmayan kullanıcılar. Yani bize abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar.
golsüz bir derbi.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.